Numan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seydam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız.
Efendim hastanızı alabilir miyiz efendim?
Tabii.
Neyiniz şikayetiniz nedir efendim?
Belde ağrı var.
Evet efendim.
Gözde zayıflama var.
Subhanallah. Yaş kaç efendim?
64.
Maşallah. Valla genç duruyorsun. İkinci hanım almayı düşünmüyorsun değil mi efendim? <laughs>
Ama yenge duymasın beni.
Yok kimse duymuyor efendim. Herkes diyor sadece. <laughs> Başka ne şikayetiniz var Numan Bey?
Başka bir şey yok.
Bel ağrısı var.
Kilo var.
Kilo var. Ona bir saat sonra.
Kilo var.
Kalpte sıkıntı var mı efendim?
Karaciğer, kalpte stent var. 5 tane.
5 tane stentiniz var efendim.
5 tane stent var.
Maşallah.
Karaciğerde yağlanma var.
Karaciğer var.
Başka da bir şey yok.
Ne kaldı ki? Evet efendim. Biliyorsunuz her zaman söylediğim şey refleksoloji tedavisi ağırlı bir tedavidir. Efendim başlayalım.
Başlayalım. Bismillah.
Hazır mısınız? Efendim kasmayın.
Hazırım.
Efendim kasmayalım. Biz misafir olarak geldik Numan Bey'e. Numan Bey'e özel tedavi etme, terapi yapacağız inşallah Numan Bey'e. Efendim başlıyoruz. Hazır mıyız efendim?
Hazırız.
Yalnız ben sayı sayma bazen unutuyorum. İdare et beni.
İdare olur.
Yani bilmiyorum bazen birden 1 milyon oluyor, 2 milyon. Başlayalım efendim. Bismillah.
Başlayalım.
15, 15, 20, 35, 45, 75 kaç oldu?
75.
75, 79, 95, 100, 106, 1 milyon, 1 milyon 1, 1 milyon 2, 1 milyon 3, 1 milyon 4, 5, 6. Kaç oldu efendim?
1 milyon 6 oldu.
Çok güzel efendim maşallah. Efendim bu arada bağırmıyorsunuz acaba neden? Kasmayın efendim kendinizi lütfen.
Yok, herkes bağırır da biz kolay kolay bağırmayız.
Kasmıyorsunuz efendim.
Yok, bağırmayız.
Bağırmıyorsunuz efendim. Bağırmazsın yani.
Yok, tövbe ya.
Tövbe.
Tövbe.
Bağırmazsın. Emin misin?
Bağırım, bağırım da. <laughs>
10, 9, 8, 7. <laughs> Anlamadım. Bir daha söyleyin. Acı var mı? Acı var mı?
Var.
Kaç efendim? Kaç oldu? 10, 9. Bağırmıyor musunuz efendim?
Yok, bağırmam.
<laughs> Kaç oldu efendim? 15, 25, 35. Arkadaşlar sayın hele.
3, 5, 7, 1, 1 milyon, 5 milyon, 5 milyon
Başka? 5 milyon.
3 katrilyon.
efendim.
Bitti. <laughs> Elhamdülillah. Acı var mıydı efendim?
Var.
Var mıymış?
<laughs> Acı var.
Bağırmaz mıyız efendim?
Başkası bağırır da biz bağırmayız.
<laughs> Diyorsun efendim. Şey, kasmayın efendim.
Yok, kasma.
Efendim 19, 8, 7, 6, 5, 95, 105, 106. Kaç oldu?
106 oldu.
105, 25, 9, 8, 25. Kaç oldu efendim?
25 oldu.
Kaç oldu efendim?
25.
1 trilyon, 1 trilyon 1, 1 trilyon 2, 1 trilyon 3, 1 trilyon 4, 1 trilyon 5, 1... Allah de Allah.
Allah. Oh.
Bitti efendim. Çok güzel.
Eyvallah.
Göz bölgesini çalıştık efendim.
İyi.
Maşallah gözünden yaşlar gelmeye başladı efendim. Geldi mi? Geldi efendim.
Geldi biraz.
Gözler efendim açılmaya başladı.
İyi.
Evet efendim. Efendim beyin bölgesine bir bakalım neyimiz var. Stent'te. Allah! Allah! Acıdı mı?
Yok. Acı.
Vallahi.
Acı yok.